Günaydın baba. Günaydın anne. Günaydın yavrum. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Oğlum, seninle bir şey konuşmamız lazım. Efendim? Oğlum, sana çok güzel bir haberimiz var. Aa, sürpriz mi? Hayır, sürpriz değil ama sana çok güzel bir arkadaş geliyor. Evet bebeğim. Artık bundan sonra bir kardeşin olacak. Ne? Hayır, olamaz. Hey çocuklar benim kardeşim olacak ama ben kardeşim olmasını istemiyorum. Ama kardeş çok güzeldir. Benim de kardeşim var ve onu çok seviyorum. Hayır istemiyorum. Gelin yarış yapalım. Merhaba arkadaşım. Hadi yarış yapalım. Hey, iyi misin? Bir şeyin var mı? Hayır, iyi değilim. Bana kardeşimi çağırır mısın? Tamam, çağırıyorum. Hey, beyaz canavar araba düştü. Koş, yardım edelim. Tamam, geliyorum. Kardeşim iyi misin? İyiyim. Beni çevirir misin? Tamam. Teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim kardeşim. Anne, ben de kardeşim olmasını istiyorum. Aa, çok sevindim. Bak sana bir sürprizimiz var. İşte senin minik kardeşin. Inga, Inga, Inga. Ben minik bebeğim. Aa, kardeşim. Ne kadar tatlısın. Anne onun rengi neden farklı? Anneciğim, her çocuk anne ve babasına benzemek zorunda değildir. Mua! Çok tatlı.